Selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır biliyorum video çekmiyordum ve bu <laughs> birçok insanı kızdırmış, en azından kanalı takip eden. Yani dört aylık bir... Bu ne lan, yol bitti. dört aylık kısa bir döneme geçmiştik. E, bu yüzden video çok gelmedi. Oo, tiplere bak tiplere. Şimdi geldim lan. Şimdi geldim. Belanız geldi lan, belanız geldi. Şu geri zekalı yapay zekaları dövmekten daha çok hiçbir şey hoşuma gitmiyor ya. Tiplerine baksana şunların, geri zekalı. Nasıl da düştüm mal. <laughs> Neyse. <laughs> Dark web tarafımı çok <laughs> belli etmeye çalışmayacağım. Koşuşa bak koşuşa. Senin animasyonuna sıçayım ya. Senin animasyonunu kim yaptı oğlum? Tipe bak tipe. Al lan şerefsiz. <laughs>
Hacca gideceğim. Allah belanı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim.
Uzun zamandır dövmüyordum ya bu dangalakları. Vallahi içim rahatladı. Binip gideyim, şu araba sürüşünü de unutmuşumdur kim bilir. Hadi bakalım. Oo, iyi arabalar gelmiş ha. Ben yokken oyuna bayağı bu arada bir şeyler gelmiş. En son biliyorsunuz e, şu grafik e, güncellemesini çekmiştim ama şimdi oyuna çok daha fazlasını getirmişler. Onları da tek tek göz atmak istiyorum aslında. Geri dönmüşken bir drift yapmamız yok mu ya? Bakıyor musunuz? Mükemmel ya. Şimdi geldik en eğlenceli kısmına. Şu dangalakları bir bulalım da. Polisleri bile özlemişim ya. Ne güzel ya. Mükemmel. Ne yapıyor lan orada? Manyağa bak nasıl da zıpladı. Bu oyunun yapay zekası bok gibi hakikaten. Ya bu polisler de bir, bir bitmedi ya. Ne istiyorsun oğlum? Derdin ne lan benimle? Gerizekalıya bak, sıkıyor hala. Mala bak.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Ya oğlum bir insan bir gram korkar lan. Evet, muhteşem fikir. Tanka levye ile dalmak. Kaç oğlum kaç kaç. Sonunda buldum lan aracımı. Şuna bir bineyim bakayım, heybetim görünsün lan. Allah, buna ne uydu lan? Çok güzel oldu lan. Şimdi burada da yok. Heybete bak be, heybete. Hmm, güzelmiş. Güzel araç. Evet, askeri bölgeye geldik. Her zaman klasik askeri bölge. Her videomda vardır kesin. Lan buna bak hele. Buraya gel. Oha, füze atıyor hala. Diyorum ki bu oyunun grafiklerini geliştirmek yerine birazcık optimizasyonu geliştirip şu tiplere bir iki zeka ekleseler mükemmel olur ya. Ki oyunun optimizasyonu da o kadar kötü değil ha. Ha, tipe bak lan, tipe tipe. Ama yapay zeka harbiden boktan ya. Füzeye bak abi. Evet, şimdi şu hangarlara bir girelim. Görünüşe göre içeride bir şey yok. Ne oldu lan orada? Aa, tipime bakabilirim. Hadi bakayım, karizmaya bir bakayım. Oh be, sonunda. Sonunda açıyı ayarlayabildim. Muhteşem gözüküyor lan karakter. Arkadaşlar bu ben yokken sanırım oyuna gelmiş ya da daha önceden vardı, ben eski sürüm kullandığım için pek bilmiyordum ama muhteşem ya. Ağzının içine kadar modellemişler lan. Çok güzel karakter. O ne lan? Bu şerefsize bak, sen nereden geldin lan? İbneye bak. Bana bakıyor. Evet arkadaşlar, yapay zekanın yine muhteşem olduğu bir yerle de karşınızdayım. Yani bakalım ne kadar böyle duracağız. Yani çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, üç dakikadır bekliyorum ve adam hala sıkmıyor. Yani düşünüyor. Yani ben de olsam korkardım yani böyle bir şeye sıkmaya. Azıcık yani düşünmesi normaldi. Yani adam haklı beyler, dağılın. Heybetime bak be, adam buna sıkmaya korkar lan. Ki korkuyor da zannedersem. Ama yine de bu oyunun yapay zekasının bok gibi olduğunu değiştirmiyor. Yani tipe baksana, yer, yerde olmadığım zaman, yani kafasının üstünde uçtuğum zaman sanıyor ki silah kullanamıyor. Evet, öldü.
Muhteşem. Bu ne lan, kurşun yiyorum ben ya. Zavallı. Anasını satayım. Lan. Nereden çıktınız oğlum siz? Tiplere bak tiplere. Döverim lan sizi. Erkekseniz yumrukla gelin lan. Şerefsizler. Silah çıktı tabi, mertlik bozuldu. Şerefsizlere bak hala nasıl vuruyorlar. Geber lan ibne. Ölmek bilmedi bu şerefsiz de ya. Öl lan. Sonunda. Böyle bunlara tiplere bak, tiplere tiplere. Gel lan, yumrukla öldüreceğim lan hepinizi. Yumrukla geberteceğim hepinizi. Şerefsizler. Tipe bak tipe. Lan silahsız adama kurşun sıkılır mı lan ibne? Aa. Lan kanatları patlatacaklar. Bin şuna, bin şuna. Hadi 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 hadi. Hadi başa. Güzel. Kanatları kurtardım. Da. Yine aynı bok.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Evet arkadaşlar, yine yapay zekayı bozduk. Adamlar mal mal bakıyor.
Oh shit. Here we go again.
Belki de bu karaktere özeldir diyeceğim ama yani her zamanki gerizekalılıkları. Aha, duvarı deleceğim galiba. Geldiler. Nereye geldiniz lan siz? Tiplere bak, yine bakıyorlar. <sighs> Beklemekten sıkıldım ya. Ne istiyorsunuz oğlum siz? Derdiniz ne lan sizin? İçim sıkıldı lan. Herifleri beş dakika daha izlesem kalp krizi geçireceğim. Böyle havada dolanırım daha iyi. Heybetime bak be. Heybetime bak. Sadece bu karakterle sınırlı olsa bir şey demeyeceğim valla. Oğlum. Bana bak lan. Oğlum bana bak. Yüklemiyor gerizekalıya bak. Adam mısın lan sen? Şimdi sıçtın gerizekalı. Hemen kaçarsın tabi. Mal. <laughs> Değişik fantezilerim var arkadaşlar, sorgulamayın çok. Oo, güzelmiş lan. Sevdiğim. Tanışır mı acaba benimle ya? Herkes öldürür sevdiğini. Lan bu McGregor abi değil mi lan? Aa, kaçmaya başlıyor. Ben de seni adam bilirdim, gel lan. Aa, Bruce Wayne'i buldum. Batman lan.
İşte tam benim ortamım. Tiplere bak. Evet, karı bulundu. Karılara yaklaşılıyor. Yüzmeyi biliyor mu acaba bu mal gerizekalı yapay zeka? Biliyor lan. Kadınlar bilmiyor sanırım. Garip. Değişik bir tasarım. Hmm, yüzeyim de yüzme görün. Mallar. Oo. Burada da bu, bu tiple de artık bana bakmadıysanız hiçbir şey demiyorum size. Gidiyorum lan ben. Aa, polis abiler. Aha. Şu rampadan bir atlamam yok mu? Sıkıldım lan. Biraz da havada uçalım ya. Evet arkadaşlar, şimdi dünyanın en güzel uçağını görüyorsunuz önünüzde şu anda. Mükemmel bir uçak ya. Bakın şimdi şehrin ortasından uçağı kaldıracağım. Çünkü ne var? Uçakta nitro var abi. Aha, kanadı vurduk. Karizma çizildi. Ne oluyor lan? Dünyanın en güzel uçağı. Mükemmel bir uçak. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bakın ya, uçağın nitrosu var abi. Daha ne isteyebilirsin ki? Bir şey deneyeceğim. Oluyor lan. Lan uçağı, <laughs> uçağı, uçağı ters sürüyor. Oha, böyle bir fizik kanunu mu var lan? Abi uçak bildiğin ters gidiyor lan. <laughs> Nitroya falan da basıyorum. Şöyle bir hava dalışı yapmamız yok mu peki arkadaşlar? Mükemmel. Ama trafiğe dalacağım. Yok yok, dalmadık, iyi. Güzel. Ama şehrin manzarasında çok bir değişiklik olmamış ya grafiklerde falan. Uçak da sıktı ya. Şöyle bir yükseleyim. Güzel. Şöylecene bir yere inelim. Aa, uçağı vurdum lan. Lan daha düşmedi mi bu? Oyunun fizik motorunda da bayağı sıkıntıları var ama neyse. Şu suya inelim biz ya. Şöyle bir... Yok, trafiğe inmeyeceğim ya. Suya suya. Suyun, suyun bir tarafına bir inelim. Lan şelale var lan. Şelalenin yanına gidersem ne olur acaba? Easter egg falan buluyormuşum bir de düşünün. Hadi. Yok arkadaşlar, bir bok yokmuş. Bildiğin taş lan bu. Bu ne biçim şelale lan? Oo, su güzelmiş bu arada ha. Evet, şimdi bir de gemi bulduk. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. dört ay sonra sizinle tekrar buluşmak e, beni çok sevindirdi. Uzun zamandır istemiyorum biliyorum ama e, şimdi isteyeceğim. Like atmak ve abone olmak serbest arkadaşlar. İstediğiniz gibi. Kanalımıza destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Sizi çok seviyorum dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.